Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, Kazakistanlı kardeşlerim, buradan gidiyorsunuz. Cenab-ı Rabbül Alemin inşallah burada öğrenmiş olduğunuz ilimlerle amil olmayı nasip eylesin. Aynı zamanda tabii ki burada üç sene bir birlikteliğimiz oldu. Beraber ders gördük. İyi günlerimiz oldu, zor günlerimiz oldu. Hakikaten ders programımız da oldukça ağırdı. Bundan dolayı çok e, iyi bir şekilde sizlerle bir arada belki de böyle e, pek boş vaktimiz olmadı, bir arada geçiremediysek de e, gidip gelirken olsun, yollarda olsun, burada bulunduğumuz süre içerisinde olsun birlikteliğimiz oldu. Birbirlerimize haklarımız oldu. E, dolayısıyla artık bundan sonra aramızda bir arkadaşlık, bir kardeşlik hukuku oluştu. Sizler tabii gideceksiniz memleketlerinizde. Sizin memleketlerde özellikle büyük sıkıntılar olduğunu biz biliyoruz. Her memleketin kendine özel sıkıntıları vardır. Özellikle bu Rusların Sovyetler Birliği adı altında bütün buradaki e, Türk kardeşlerimizi baskı altına alıp orada e, din dışı uygulamalarını, gerçi bütün dinlere karşı eşit bir şekilde düşmanlık yapıyorlardı ama bunun en büyük bundan zarar gören belki de e, İslam dini oldu. Bu açıdan oralarda İslam dininin konumu oldu. Fakat sizler buralarda bu ilmin beşiği olan, başlangıç noktası olan, bizim burada okumuş olduğumuz fıkıh kitaplarımızın yazarları başta Merganani olmak üzere diğer işte Maturidi gibi akaid, kelam ilminin duayeni diyeceğimiz büyük üstadımızın memleketinde olmanız hasebiyle ilmin menşeisiniz. Oralarda bu ilimler yayıldı. Ondan sonra buralara geldi. Bizler de buralarda bu ilimleri okuduk. Son dönemde her ne kadar uzak kalsanız da bu ilimlerden, bu ilimlere olan aşkınızı buraya bu ilim için gelmekle gösterdiniz. İnşallah bundan sonraki hayatınızda buradan almış olduğunuz bu İslam akidesini özellikle kelam ilmi olsun, fıkıh ilmi olsun, diğer Arapça ilimler olsun, orada halkınıza anlatacaksınız. Orada buna çok ihtiyaç var. Yıllarca bu ilimler oralarda okutulmadı. Bunun eksikliğini sizler daha iyi biliyorsunuz ki buraya bu ilimler için geldiniz. İnşallah oradaki bu eksiklikleri tamamlama noktasında çalışmalarınız olacak. Bu çalışmaları yaparken de önünüze birçok zorluklar çıkacak ama bu yol zorlukların sizleri yıldıramayacağını düşünüyorum ben şahsım adına. Siz bu zorlukların üstesinden gelecek potansiyele sahipsiniz. Sizi orada hakikaten çok zor işler bekliyor. Ama Müslüman zora talip olan adamdır. Müslüman zora talip olan adamdır. Zorun üstesinden de gelecektir Müslüman Allah'ın izniyle. Cenab-ı Allah'ın vaadi vardır. Cenab-ı Allah kafirler istemese de, müşrikler istemese de nurunu tamamlayacaktır. Ama sizler bu noktada ne yapacağınız çok önemli. Onun için bizler sizlerden ümitliyiz. İnşallah sizler memleketlerinizin her bir köşesinden İnsanlara faydalı olacaksınız. Onlara İslam dinini en doğru bir şekilde öğreteceksiniz. Özellikle sizin memleketinizde olan bu selefi, neo selefi dediğimiz akımlara karşı, yeni seleficilik akımlarına karşı, bu Vahhabilik akımlarına karşı, onu bunu e, şirkle itham eden, ona buna müşrik diyen bu insanlara karşı İslam'ın o pak, o tertemiz, biz ehli kıbleyi tekfir etmeyiz diyen anlayışını hakim kılmak için oralarda çalışacaksanız Cenab-ı Rabbül Alemin bu çalışmalarınızda sizlere başarılar ihsan eylesin. Rabbim inşallah sayenizi meşgul eylesin. Amin. Velhamdülillah. Bauyrzhan kardeşim, sen de Kazakistan'a gidiyorsun. Allah'ın izniyle Kazakistan'da zaten bizimle okuyan arkadaşlarımız genelde Kazakistanlılardı. Her ne kadar biz Türkiye Cumhuriyetlerin hepsini beraber zikretsek de e, Kazakistanlı kardeşlerim, özellikle Bauyrzhan kardeşim, işte Yerkinbek olsun, Sıddık olsun, diğer arkadaşlar, sizler inşallah en güzel bir şekilde orada günlerinizi geçireceksiniz, değerlendireceksiniz, dolu dolu bir şekilde İslam'ı anlatacaksınız ve aynı zamanda da inşallah bizler irtibatımızı koparmayacağız. Özellikle Bauyrzhan kardeşim. Sen kan kardeşim oldun burada. Sen biliyorsun nereden kan kardeşim olduğunu. Açıklama gereği hissetmiyorum. Lafın tamamı akıllıya söylenmez. Onun için inşallah senden çok ümitliyim. Seninle bir kan bağımız oluştu artık. Oralarda inşallah. Bizleri de unutma inşallah. Arada bir de olsa bir mesajlarla, internet vasıtasıyla olsun, diğer iletişim vasıtasıyla olsun bizlere bir selam yaz. Sıddık'a da buradan ayrıyetten selamlar. Bu kardeşim de inşallah bunu dinleyecek tabii ki. Ayrıyetten de oraya gittiğiniz zaman başka daha önce geçen senelerde gitmiş olduğumuz kardeşlerimiz de vardı. Onlara da çok selamlar söyleyin. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.